Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte yepyeni ürünler denemeye devam ediyoruz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk önce birlikte deneyeceğimiz Revolution Pro'nun Blur Stick Plus isimli yeni bir makyaj bazı var. Ambalajı çok tatlı olmuş. Benim çok hoşuma gitti bu tasarım. İçerisinde B beş vitamini, C vitamini ve E vitamini varmış. Arkasında diyor ki hafif ve nefes alan yapıda gözenek blurlayan makyaj bazı. Cildimize pürüzsüz ve sağlıklı bir görünüm veriyormuş. Bakalım deneyelim. Üzerinde yazana göre karpuz aromalıymış. Vallahi şu an hasta olduğum için hiçbir şekilde koku almıyorum. Ee, hemen uygulayalım. Bir şey diyeceğim. Bence gözenekleri gerçekten güzel blurluyor. Bakın şurama uygulayalım. Kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. Vay be. Ya şaşırıyorum çünkü çoğu gözenek küçültücü olduğunu iddia eden baz hiçbir şekilde gözenek küçültmüyor. Ama bu hakikaten işe yarayanlardan bir tanesi. E, hissiyat olarak evet, yani o benim sevmediğim silikonsu hissiyat var yine ama öyle çok yoğun değil. Şimdi şu tarafa uyguluyorum. Ve bu tasarımı sayesinde uygulaması da gayet rahat. Gerçekten işe yarıyor dostlarım. Şöyle burnumdan da geçeyim. Hem matlaştırıyor hem gözenekleri blurluyor. Şuraya da uygulayalım. Aa, gerçekten beğendim bunu. Bana sıklıkla gözenek blurlayan baz soruyorsunuz. Mesela bu güzel alternatiflerden bir tanesi bence. Uygulaması da gayet pratik. Şu an ilk izlenim olarak ben memnun kaldığımı söylemeliyim. Bu arada bu videoda deneyemem bunu ama Instagram'a çekerim diye düşünüyorum. Rival Lasvi'nin şöyle bir yağ emici kağıtlar var ya, onlardan çıkmış ve ambalajı falan o kadar pratik olmuş ki bunu size göstermek istiyorum. Şöyle şuradan çekiyorsunuz. Tırtıklı bir şey var. Burada kesme şey var. Hani böyle e, seralarda, alüminyum folyolarda falan olur ya, onun gibi. Buradan gayet güzel bir şekilde koparabiliyorsunuz. Böyle ihtiyacınız kadarını alıyorsunuz ve cildinizde yağlanma olduysa hemen şöyle pıt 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 fazla yağını emiyor. Ben ambalaj olarak falan da çok tatlı buldum. Hem de kullanışlı hem de israf etmemiş oluyor. Ben aldığımdan beri bunu çantamda taşıyorum. Hani eğer böyle yağlı ciltliyseniz, böyle güzel bir yağ emici kağıt arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Fiyat olarak da uygundu. Şimdi hemen fondötene geçeyim. Fondöten olarak bugün Golden Rose'un bu ikisi bir arada hem fondöten hem kapatıcı olan ürünü kullanacağım. Bendeki rengi sıfır yedi numara Natural rengi. Şöyle süngerimi alıyorum bir miktar.
Göz altlarımdan da bununla geçiyorum. Böyle bir yakından baktım. Gerçekten gözenek anlamında fondöten uyguladıktan sonra da başarılı görünüyor. Fondötenimizi de uyguladık. Şimdi Revolution Pro'nun çıkardığı başka bir ürüne geçiyoruz. Goddess Glow isimli krem kontür ve bronzer ürünü. Ben medium rengini aldım. Bu ürünü çok merak ediyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda bayağı ünlendi bu ürün. Ürünün ambalajı bu şekilde çok hoş görünüyor. Genelde açık tenli insanlar bile medium rengini daha çok beğenmiş. Sanırım light rengi biraz daha turuncu alt tonlu çünkü. Medium rengi light rengine göre bir tık daha soğuk alt tonlu kalıyor. Şöyle sünger aplikatörlü. Şurada on off yeri var. Oradan açtım. Şöyle yavaş yavaş çıktı. Bayağı merak ediyorum bakalım nasıl olacak. Şöyle rengini elimde de göstereyim. Turuncu alt tonlu değil de daha çok sarı alt tonlu gibi duruyor. Süngerimle hemen yediriyorum. Yayılması gayet rahat ki hani birazcık da bol uygulamıştım. Hmm, gayet güzel duruyor arkadaşlar. Öyle tahmin ettiğim kadar soğuk alt tonlu değilmiş ama kesinlikle sıcak alt tonlu da değil. Dediğim gibi daha çok sarı alt tonlu. Pigmentasyonu falan da oldukça yeterli bu arada. Öyle çok uygulamaya da gerek yok. Birden yüzünüze rengi boca da etmiyor. Ama az sıkmak gerekiyor, haberiniz olsun. Zaten üzerinde olanlar bayağı uygulamaya yetiyor. Tonu şu an bir gözüme değişik geldi. Bir lütfen aşağıya siz de yazar mısınız? Bu sizce sarı alt tonlu oluşu benim cildimde en azından nasıl duruyor? Ama dağılması, pigmentasyonu oldukça güzel, onu söyleyebilirim. Rengi konusunda da emin değilim. Birlikte karar verelim. Bu arada baya baya sabitleniyor arkadaşlar. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi hani sabitlendikten sonra çok da dağılma işlemi yapamıyorsunuz ama bu oldukça kalıcı olacağına işaret bence. Şimdi birazcık allık uygulayacağım. Missha'nın Juicy Pink allıklarından uygulayacağım. B E sıfır iki rengi. Şöyle süngerimin poposunu alıyorum. Biliyorsunuz bu en sevdiğim allıklardan biri. Bir de pembe alt tonlusunu çok seviyorum. Bitirip bitirip yenisini alıyorum. Gerçekten çok başarılı ama bir süredir kullanmıyordum. Özlediğimi fark ettim. Sanki allık da gelince bu ürün daha iyi durdu gibi oldu yüzümde. Aydınlatıcı olarak da Revolution Pro'nun Sculpt and Glow isimli bu ikili yüz paletinden kullanacağım. Bendeki rengi Desert Sky rengiymiş. Şuradan hemen aydınlatıcımdan alıyorum.
Buradaki kontür rengi de gayet güzel bu arada. Hani ikili bir ürün arıyorsanız buna bakabilirsiniz bence. Ve şimdi yeni kullanmaya başladığım bir e, kaş kalemini göstereceğim size. Brow markasının şöyle incecik kaş kaleminden aldım. Benim aldığım renk yanlış hatırlamıyorsam e, koyu kahverengiydi. Şöyle arka tarafında e, fırçası var. Hemen bununla tarıyorum. Kalemin ambalajı da çok güzel olmuş tasarımı. Şurada da incelen bir e, kapağı var. Kalemin ucu incecik. Rengi de bu şekilde. Ben çok beğendim bu kalemi. Gerçekten eğer e, microblading etkisi istiyorsanız gördüğüm en ince kalem bu. Ve bir sürü rengi var böyle işte küllü tonları vesaire. Bu da sıcak alt tonu değil bu arada. Biraz daha küllüye kayıyor. Böyle aşırı yumuşak bir kalem değil ama e, uygulamada da zorlamıyor sizi. Çok güzel doğal bir görünüm yaratıyor. Ben çok beğendim bunu. Ve Kiko'nun Energy Shake koleksiyonundaki şu kaş sabitleme jelini e, kullanacağım. Şimdi gelelim göz makyajına. Technic markasının Trendsetter isimli bu far paletini sizlerle birlikte deneyelim istiyorum. Şöyle yirmi dört renkten oluşan bir far paleti. Arkadaşlar valla paletin renkleri de pigmentasyonla muazzam gözüküyor. Az çok güzel olabileceğini tahmin etmiştim ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Bu benim deneme kutumda bayağıdır duruyor. Yani iki yıldır falan duruyor olabilir. İlk olarak şuradaki rengi alıyorum. Ve bunu katlanma çizgime geçiyorum. Pigmentasyona bakın. Ardından şuradaki onun bir tık açık rengi olan rengi alıyorum. Ve bunun bir üstüne uyguluyorum. Böyle abartı bir tozulması da yok gibi gözüküyor bu arada şu an. Şuradaki mora laciverte bayıldım ama şuradaki rengi asıl denemek istiyorum ben. Hemen ondan alacağım. Hiç ıslatmadan uyguluyorum. Şuna bakın. Efsane güzel. Gerçekten bu nasıl bir pigmentasyon, bu nasıl güzel bir renk. Şöyle küçük bir fırça aldım. Şuradaki en açık renkten alıyorum. Bunu da göz pınarıma geçiyorum. Arkadaşlar çok beğendim ben bu paleti. Çok güzel karışıyorlar birbirleriyle ya. Şimdi şu yeşille kahveyi birazcık dağıtıyorum. Böyle çok dağıtmaya gerek yok da. Böyle geçişi çok keskin olmasın. Altı da şuradaki tarçın renginden alıyorum.
Gerçekten çok beğendim renklerini, pigmentasyonunu. Ve şimdi sırada sizlere göstereceğim yeni çıkan bir ürün var. L Y K D'ın Tattoo Pencil isimli şöyle bir göz kalemi çıkmış. üç farklı rengi var. Bir tanesi kahve, bir tanesi bordo. Bendeki bordo rengi, diğeri de yeşil. Biliyorsunuz ben bordo göz kalemlerine bayılırım. Arkadaşlar o kadar güzel bir yapıda ki ve sabitleniyor. Şimdi hemen rengini size göstereyim. Yumuşacık kaymak gibi kayıyor gördüğünüz gibi. Rengi şahane duruyor. Hemen uyguluyorum. Bakar mısınız ya? Alt kirpik dibime de geçeyim hatta. Çok çok güzel. Yumuşacık ya. Gözünüzde direkt kayıyor. Şöyle de göstereyim. Elimde uyguladığım iyice bir kurusun, size dağılma bulaşma yapmadığını da göstereceğim. Şimdi ben hemen bu sırada maskaramı uygulayayım. Essence'ın Lash Like a Boss isimli şu maskarasını kullanacağım. Evet, maskaramı da uyguladım. Şimdi hemen bunun hiçbir şekilde dağılma bulaşma yapmadığına bakın. Gerçekten şahane bir kalem olmuş bu. Ve şimdi dudağımdaki nemlendiriciyi sildim. Sizlere Essence'ın Teddy koleksiyonundaki bu lip gloss'unu göstermek istiyorum. Ben aşık oldum. Hugs and Teddy's Plumping Lip Gloss olarak geçiyor. Ee, bendeki rengi sıfır bir numara Kissed by Teddy rengi. Harika bir lip gloss arkadaşlar. Böyle aşırı bir dolgunlaştırma etkisi beklemeyin ama dudak yüzeyindeki bu çizgileri birazcık açıyor ve daha güzel gösteriyor dudakları. Ama asıl rengi muazzam. Ambalajı da çok tatlı. Fırçası şu şekilde. O kadar güzel bir renk ki. Gerçekten çok beğendim. Harika duruyor. Yavaştan karıncalanmaya başlıyor bu arada dudaklarım. Soğutucu bir etkisi var bunun. Dudakları harika gösteriyor ve renk gerçekten muazzam değil mi arkadaşlar? Bu arada şunu da göstereyim. Islak mendille bile bayağı zor çıkıyor bu kalem. Bayağı zor çıkıyor. Evet, şimdi bugün denediğim ürünleri hemen toparlayalım. Ondan sonra da yakından göz makyajımı göstereceğim zaten. İlk olarak Revolution Pro'nun bu Blur Stick Plus isimli makyaj bazını ben gayet beğendim. Yani şu an gözenek görünümü gerçekten minimumda diyebilirim. Ki biliyorsunuz benim cildim oldukça gözenekli. Bunun renginden çok emin değilim ama güzel dağılıyor ve pigmenti gayet güzel. Şu an allık, aydınlatıcı vesaire uyguladıktan sonra rengi gözüme daha iyi gözüktü.
Ama yine de sizin fikirlerinizi de mutlaka duymak isterim. Browar markasının kaş kalemi kullandığım en ince kaş kalemi. Gerçekten çok beğendim. Ambalajının tasarımı da çok şık ve çok doğal bir görüntü yaratıyor. Technic markasının bu far paleti, yani mantıklı bir far paleti. Hem pigmentasyonu çok başarılı, hem içindeki renkler harika. Hem renkli tonlar var, hem günlük kullanılabilecek tonlar var. Gerçekten çok çok başarılı. Böyle tozutması da minimumda. Bence bayağı iyi. L Y K D'ın yeni çıkan bu göz kalemlerine kesinlikle bakın. Hele ki bordo rengini seviyorsanız kesinlikle bunu kaçırmayın derim. Yeşiline ve kahvesine de mutlaka bakacağım. Essence'ın bu Teddy koleksiyondaki gloss'u benim aşkım oldu. Gerçekten günlük kullanımda elimden düşmeyecek bir gloss'um olmuş oldu. Ve şimdi ne zamanı? Sizi yakın alıp makyajı detaylı gösterme zamanı. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.